Aydınlanma notlarından herkese merhaba. Konuşmama gerçekten yaşanmış bir hikayeyi anlatarak başlamak istiyorum. Birçok kişi bu hikayeyi biliyor ama bu hikayede hikaye konu olan deneyin sonucunun hızla geçildiğine inandığım için ben bir kez daha anlatmak istiyorum. Tarih on iki Ocak iki bin yedi, yer Washington metro istasyonunun girişi. Sabah saatleri metronun en yoğun olduğu zamanlardan. Metronun girişine eline, elinde keman kutusuyla bir adam gelir ve insanların giriş çıkış yaptıkları kapılardan birinin önünde durur, kemanını kutusundan çıkartır ve çalmaya başlar. Kemanını çalmaya başlamasıyla birlikte muhteşem bir müzik yayılır metronun girişine. Bu müzik. Adam kırk beş dakika boyunca orada bir konser verir. Bu kırk beş dakika süresince önünden yaklaşık iki bin insan gelir geçer. Bunlardan sadece yedisi, e, çok az bir süre durup müziği dinler. yirmi yedi kişi açık duran keman kutusunun içine para atar geçerken. Ve kırk beş dakikanın, e, sonunda adam kutunun içinde birikmiş olan parayı alır, kemanını kutusunun içine yerleştirir ve metronun girişinden uzaklaşır gider. O gün sadece bir kişinin tanıdığı ve müziğini dinlemek için çok az kişinin durduğu bu adam, müzik otoriter-, otoritelerince, e, günümüzün en iyi müzisyenlerinden ve e, keman virtüözlerinden biri olarak adlandırılan Joshua Bell'dir. Washington Post'un yaptığı Toplum Güzelliğe Nasıl Değer Veriyor deneyine bu şekilde, bu biçimde katılmayı kabul etmiştir ve deneyin bir parçası olmuştur. Bu deney, e, zamanında hayli tartışmaya neden oldu birçok açıdan. E, çünkü bu deneyle birlikte önemli bir olgu fark edildi. Geçtiğimiz yerde çalınan çok güzel bir müziği duyamıyorsak ya da duyduğumuz halde onu dinlemek için kısa bir süre bile ayıramıyorsak eğer, hayatın içinden geçerken hiç farkında olmadığımız başka hangi güzellikleri kaçırıyorduk acaba? Gün içinde düşüncelerimize, yapmamız gerekenlere, sorunlara odaklanmış, stres ve koşuşturma içinde yaşarken davranışlarımızı otomatik ve tepkisel olarak yapmaya başlıyoruz. Bedenimizin içinde yaşamıyoruz artık. Bedenimize, kendimize, çevremize yabancılaşıyoruz.
Düşüncelerimizin içinde kaybolup bir çeşit hipnoz altında yaşıyoruz hayatlarımıza. Washington Post'un deneyiminin bize gösterdiği en önemli şey buydu işte. Farkındalıkla yaşamadığımız hayatlarımız. Hayatın içinden hızla geçerken, düşüncelerimizin peşine takılmış giderken bedenimizin de dışına çıkıyoruz. Davranışlarımızı otomatik e, olarak yapmak, e, bedenimizin, bilincimizin e, dışına çıkıp bilinçaltımızın otomatik pilotuna bağlanmak demek. Bu hızla ve stresle yaşarken bedenimizin e, bizimle iletişim kurma çabalarını ve mesajlarını da fark etmiyoruz ve bedenimizde hastalıkları yaratıyoruz. Bedenimizdeki hastalıkların kökeninde korkularımız ve çözümlenmediği için blokajlara dönüşen duygularımız yatıyor aslında. Bu dünyada olmamızı sağlayan şeyin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Bu dört boyutta var olan gezegendeki hayatı deneyimleme olanağını nasıl elde ediyoruz? Bedenimizle. İçinde bulunduğumuz beden olmasaydı bu madde dünyasını deneyimleme olanağımız olmayacaktı. Peki bedenimizin ne kadar farkındayız? İnsanlara güzel görünmek kaygısı dışında, aynaya baktığımızda oramızda buramızda hata aramanın dışında bedenimizle olan iletişimimiz nasıl? Düşüncelerimizin ve duygularımızın örneğin bedenimizi etkilediğinin farkında mıyız? Yoksa bedenimize ve kendimize bir makineymiş gibi mi davranıyoruz? Güne uyandığımızda kafamızda düne ait düşünceler oluyor. Gün içinde ise kafamızda, kafamızın sürekli ya geçmişle, geçmişte olan e, olanların ya da gelecekle ilgili kaygıların hesabını yapmakla meşgulüz. Bu düşüncelere olan bağımlılığımızla yarattığımız stresin ağırlığını omuzlarımızda ve bedenimizde, bedenimizin başka yerlerinde sürekli taşıyoruz. Ne bedenimizin, ne yaşadıklarımızın gerçekte ne anlama geldiğini, e, farkındalıkla yaşamanın ne demek olduğunu bilmiyoruz artık. Hayatımızı farkındalıkla yaşamayı ne zaman kaybettik peki?
Annemizin karnındayken onun duygularını ve etrafta olup bitenlerin duygularını bir sünger gibi içimize aldık. Çocukken bütün açık yüreğimizle, ruhumuzla, sınırsız ve mükemmel varlığımızı ifade ederken, yargısız gözlerimizle dünyayı anlamaya çalışırken, kendimizi sevmemeyi, yetersiz hissetmeyi, kendimize güvenmemeyi, ayrımcılık yapmayı, ayıpları, günahları çevremizdeki büyük insanlardan öğrendik. Böylece varlığımızı sınırladık ve onun içimizdeki saf ışığının etrafını sınırlarımızla kapattık. İşte o zamandan beri başkalarına ait olan e, düşünceler ve inançların yarattığı yanılsama hayatlarımızı yaşıyoruz. Bu sınırlı düşünceler bize dünyanın tehlikeli bir yer olduğunu ve başkalarına güvenmemeyi de öğretti. Maskeler koyduk yüzlerimize. Sonra da bu dünyanın ne kadar güvensiz bir yer olduğundan, gerçek dost bulamamaktan, insanların ikiyüzlülüğünden şikayet ettik. Buradaki dilemmayı fark edebiliyor musunuz? Başkalarını sürekli suçlarken gerçekte tarif ettiğimiz kendimiz ve söz ettiğimiz e, kendi sınırlarımız değil mi aslında? Zen rahibi ve ustası Thich Nhat Hanh, yanılsamalarımızı ve ayrılık olmadığını anlamak için buradayız diyor. Kendimizle ve insanlarla olan ilişkilerimiz yarışma, çatışma ve mücadele üzerine kurulu. Hatta bu davranış biçimlerini aynı çatı altında yaşadığımız, sevdiğimiz insanlara da gösteriyoruz. Bu davranışlar aslında çok ilkel zamanlardan geliyor ve hayatta kalma içgüdüsüyle yapılıyor. Bu nedenle de stres ve e, tepki dolu davranışlar. Sosyal sistemlerimizi de bu davranışlara göre biçimlendirdik. Düşünün bir, ekonomik sistemimiz, politik sistemimiz aynı davranışlarla e, çalışmıyor mu? Dolayısıyla farkındalıkla yaşama bilincini binlerce yıl önce kaybettik. Hipnoz durumunda yaşamayı nesilden nesile aktardık ve hala da aktarmaya devam ediyoruz.
Toplum, toplum ve otoriteler tarafından çocukluğumuzdan başlayarak kim olduğumuz konusunda biçimlendirildik. Hayatımızda herhangi bir değişiklik yaratmak için gücümüz ve olanağımız olmadığına inandırılıyoruz. Bu nedenle de istediğimiz değişimi bizim dışımızda birilerinin e, yapmasını bekliyoruz hep. Değişimi nasıl yapacağımız konusunda bile bir fikrimiz yok artık. Değişimi yalnızca tepki e, yaparak, tepki vererek yapabileceğimizi düşünüyoruz ama o da bir işe yaramıyor. Kendi gücümüzü tamamen teslim etmiş durumdayız. Oysa değişim yapmak için tepkisel değil, yaratıcı olmaya ihtiyacımız var. Yaratıcı olmak sadece sanatçılarda bulunan bir yetenek değil, herkesin içinde yaratıcılık potansiyeli var. Sadece kendimize bunu ifade etmek için izin vermemiz gerekiyor. Değişim adına yapacağımız çalışmaları da e, kararla, inatla ve ısrarla uygulamaya ihtiyacımız var. Neden? Çünkü değişim yapmak, e, değişim üzerinde çalıştığımız davranış biçimlerimiz ve düşüncelerimiz binlerce yıldır tekrarlanan düşünceler ve davranışlar. Hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz e, değişimi nasıl yapacağınızı size anlattığımda söyleyeceğim yöntemin bu kadar kolay olması sizi şaşırtabilir. Aslında tüm, tüm çözümler kolaydır. Sorun ve onun çözümü hep yan yana dururlar. Ama biz soruna odaklandığımız için, onu karmaşık hale getirdiğimiz için çözümü de çözümün de karmaşık olduğunu düşünürüz. Halbuki çözüm her zaman orada bütün sadeliğiyle durur ve bizim kendisini görmemizi bekler. Sorunlara odaklanıp kurban olmayı kabullenmek yerine çözümlere odaklanıp içimizdeki yaratıcılığın kendini ifade etmesine izin vererek hayatımızdaki dönüşümleri başlatabileceğimizi biliyorum. Bu dönüşümleri nasıl yapacağımızı gelecek videoda sizlere anlatacağım. Sevgiyle ve huzurla olun. Namaste.